At, Ersin at, yürü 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 yürü. Soldan kapattım ben.
Ahmet'e kür açabilir misin?
Tamam yürü.
Tamam tek ben bas. Basmadım.
Arkama sap at sap at getir.
Yaprak yapsana, yaprak yap. Yaprak yap, evet.
Tekini bastım kür aç. Tekini aldım bırak.
Tamam sağdan koşun. Des dönünce info.
Sabım yok.
Des dönünce info. Hazır.
Fulledim ben bırak. Fulledim kür aç.
At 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 at. At scream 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 scream.
Ahmet arka saplı. Blink at Ahmet, blink at öleceğim.
Attım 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 tek.
Tamam. Çok uzağım ama ikimiz de çok uzağız.
Tamam.
Aldınız mı iki blink?
Tamam okey.
Burası bir blink. Blink var burada. Bir blink var.
Tamam onun da 2002 yok. 2002 yok. Bak DK'ya doğru koşuyor. Baksana Samet abi. Var mı yakın support?
Evet.
Tam arkama sap at sap at sap at sap at.
Yakın support var mı DK'ya?
Dönmedi, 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 dönmedi. Saplı.
Tam sağdan kapat, evet sağdan kapat.
Ahmet senin bir blinkin var.
Ben sola doğru kırdım.
Ben senin 1920 ile tutuyorum Ahmet.
Pres yok pres yok.
19.
Des bende hazır. At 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 at. Ice Queen sağında sağında.
İstanbul ağlardı sen acıttığında ben değil. İstanbul kapardı narin perdelerini ben değil. O vazgeçer sonra özlerdi seni ben değil. Yalan söyledim, yalan söyledim. İstanbul ağlardı sen acıttığında ben.